Herkese merhabalar. Dünyanın en çok güldüren, en iyi haber bülteni Kedi, Kedi Kafa Show D V'ye hoş geldiniz. Yanımda ünlü haber bülteni sunan Kedi Kafa e, var. Hoş geldiniz öncelikle.
İsmim Kedi Kafa Yasemin. Haber sunan hanımefendi ise Rüya.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber haberimizi sunacağız. Ee, o yüzden e, bizi takipte kalmayı unutmayın. Şimdi sizlerle beraber dışarı çıkıyoruz. Buyurun.
Şöyle. Bu arada gözlerimi estetik, estetik yaptırdım. Rüya Hanım nasıl olmuş?
Ee, evet arkadaşlar, şimdi e, gidiyoruz. Şurada yeni bir araba var. Arabamıza bineceğiz.
Ama araba kilitli değil.
Evet arkadaşlar, haber bülteni arabamıza biniyoruz. Arabamızı çağıralım Kedi Kafa.
Araba araba gel buraya.
Arabası gelecek.
Hala gelmiyor. Araba araba gel buraya. Gelmiyor. Gelin yolda çağıralım. Araba araba gel buraya.
Geldi.
Geldi.
Evet, ilk haberimi sunmak için
Kim sürsün arabayı?
sen sür, ben sunumumu yapacağım.
Sen.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk başta nereye gidiyoruz haberimizi sunmak için?
Tamam.
Size soralım.
Başta sizlere göstermek için çok ilginç bir haberimiz var.
Nedir o haber?
Kız uçtu. Gören var mı?
Kız mı uçtu? Hani nerede?
Evet, az önce şurada oturan bir kişi vardı. Gördüğünüz üzere e, tabakta da e, yemekleri bulunmakta. Az önce Rüya Hanım size göstermiş miydi bilmiyorum ama az önce burada bir kız oturuyordu ve biz gelince uçtu. Gören var mıydı? Rüya Hanım kameraları daha sonra tekrardan oynatabilirler. Seyirciler size bakabilirsiniz sayın seyirciler.
Evet arkadaşlar, şimdi de bi-
Ve yolun ortasında durmuş kişiler bize çarptı. Ee, dahası bir araba bize çarpıyor. Bakın hala çarpıyor. Hala çarpıyor. Hala çarpıyor. Araba gerçekten çok kötü gidiyor ve burada e, kaykaylarla durmuş üç kişi görüyoruz. Araba onları eziyor. Çok kötü bir şekilde eziyor. E, Buradan da hastaneye sesleniyorum. Yaralı yolcularımızı alabilir.
Evet, şimdi bana e, şey müdür söyledi, patron söyledi. Şimdi eğitime bakacağız. Biliyorsunuz ki eğitimimiz ne durumda? Kedi dünyasında korona yok arkadaşlar. Bunu belli etmek istiyorum. Eğer korona başlayınca size koronavirüs tablomuzla beraber haber sunacağız. Bakalım eğitimimiz nasıl? Güzel, matematik dersinde toplam işlemi görüyorlar çocuklar. Ee, bu galiba birinci sınıf matematik gibi geldi bana. Burası lise yani.
Ben de. Burası lise ama e, çocuklara, daha doğrusu liseli vatandaşlarımıza bu şekilde matematik öğretiyorlar. Kedi kafa dünyasında eğitim kötü bir durumda.
Aa, yazı nereye gitti?
Yazı <laughs> kayboldu.
Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar çok durum berbat eğitimde. Hadi başka yerlere gidelim sayın seyirciler.
Tahtalar. Evet, şimdiki yerimiz e, BİM. BİM'e gidiyoruz. Biliyorsunuz BİM e, Türkiye'nin en güzel marketlerinden bir BİM. E, şimdi biz BİM'e gidiyoruz. Bakalım fiyatlar artış göstermiş mi? Herkes görüyor reklamlarda bu cuma BİM'de diyorlar. Bu cuma BİM'de terlik görmüştüm ben. Belki alırım giderken. Bilmiyorum yani.
Arkadaşlar şimdi bine geldik. Bin arkadaşlar. Rüya Hanım yanlış telaffuz ediyor. Bin. Burasının adı bin.
Evet. Bu Balıkesir'in B'si, e, İnegöl'ün İ'si.
Bine geldik. İstanbul'un İstanbul'un ya da İzmir'in isi diyebilirsiniz. Ve marketlerde neler satılıyor? Gördüğünüz üzere Doritos satılıyor. Ama burada terlik satılacağı söylenilmişti ama burada ben bir terlik göremiyorum ne yazık ki.
Ben de göremiyorum. Terlik yok. Pizza var. Ee, Doritos var. Aa bak bunun şeyi açık.
Belki terliği pizzaya dönüştürmüş olabilirler hanımefendi.
Bak her yeri açmışlar. Bozulacak. Ve kasiyer yok yani. Biz olalım kasiyer isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi bin, BİM'i kötüledik ama ne yapalım? Bin artık e, bin.
Bin.
Bakın Balıkesir'in B'si, İnegöl'ün İ'si, Niğde'nin N'si. Bin.
Bin.
Evet, şimdi de şeye gidiyoruz. Söylentilere göre arkadaşlar, e, sayın seyirciler, e, benzin istasyonuna gidiyoruz. Benzinler artış, zam görmüş. Şimdi biz arabamızı e, şey dolduracağız. Durun ben yapayım. Evet arkadaşlar, ne kadar olduğuna bakacağız.
Bakın bakan da yok bize gördüğünüz üzere. Bize bakan bir kişi de yok. Ee, hiç benzin dolduran da yok. İnsanlar diyorlar paranızı bırakın benzininizi doldurun. Ama bu çok yanlış bir şey, şu anda gördüğünüz üzere gösteriyoruz.
Evet, şu an doldu arkadaşlar. Bir de biz bunu temizleyelim arabayı. Durun, geldim. Evet arkadaşlar, şimdi e, sayın seyirciler temizleyeceğiz.
Ve silecekler tam bir tüylü canavar gibi. Küçük çocuklar tüylü canavarlardan çok korktukları için sileceklerden çok fazla korkuyorlar. Bu durumun yüzünden.
Dur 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 ben dur şuraya basmamız gerekiyor. Bak bunu bile biz yapıyoruz yani. Ekonomi batmış arkadaşlar. Evet, şimdi girebilirsin. Ben gir ben gireyim.
Gördüğünüz üzere küçük çocuklar bile arkadaşlar buradaki ee, küçük tüylü canavarlardan korktukları için buraya girmek istemiyorlar. Burayı daha düzgün yapabilirdiniz ve küçük tüylü canavarlar yerine başka bir şeyler koyabilirdiniz.
Evet.
Ve gördüğünüz üzere iyi, iyi de yıkanmadı. Bakıyor musunuz? Hiç parlamıyor. Aksine daha çok kirlendi bence. Hiç de yıkanmıyor. Bakın gördüğünüz üzere kendisi e, kapanıyor. Bakın bunu sevdim. Kendisi kapandı sanırım. Kendisi mi kapandı? Rüya Hanım mı kapattı bilmiyorum ama yani kendisi kapanıyorsa daha iyi. Çünkü biz oradan kapatıp tekrardan arabaya binmemiz çok büyük bir mesele. Devam edelim. Rüya Hanım yıkanacak.
Evet, şimdi e, ben fişi aldım ne kadar tuttuğunu. yüz elli lira tutmuş. E, gerçekten inanamıyorum. E, baktım arkadaşlar, e, şey yüz lira benzin ve elli lira da yıkama yaptılar. Gördüğünüz üzere artık arabanızı ona göre kirletmeyeceksiniz. Ya da benzini bitirmeyeceksiniz. Ve arkadaşlar şöyle bir hastaneye gidebilir miyiz? Bir haber gördüm. Gerçek mi bir bakmak istiyorum. Duralım burada.
Şurada bir delik vardı, onu mu söylüyordum?
Hayır hayır buyurun şuradan bir gelelim. Gördüğünüz üzere hastanenin girişimizi yaptık. Bu hastane adı neymiş? Bu hastane adı...
Robot.
Ha, kedi kedi hastanesiymiş. Şimdi girdiğiniz gibi e, normal bir hastane gibi gözüküyor. E, ve söylentilere göre bu kedi hastanesi e, dünyanın ilk kedi hastanesi. Hmm, bir dakika. Bu insan da kim? Kedi ne kedi hastanesinde bir insan var. Ah, hemen çekelim. Çekin. Çekin kedi kafa hanım. Çekin.
Evet, çekiyoruz şu anda. Hem de hacker olabilir, bizim bilgisayarlarımızı bozuyor olabilirler.
Evet.
Ve söylentilere göre insanlar burayı e, lanetlemişler.
Şimdiki haberimi
Bakalım insanlar gerçekten lanetlemişler mi? Şimdi sizlerimiz için canlarımızı yok ederek, o lanetleyerek.
şimdi e, bu bu kedi an, bu ke, kedi diyorum.
Buyurun gidelim.
Bu insan kedi yerine gelmiş ve inanamıyorum yani. Evet. Aynı zamanda kameramızın şarjı bitiyor. Kameramızı şarja takın. Yoksa ya bu kadın deli mi?
İnsanlar deli.
Çabuk kaçalım. İnsanlar bizi öldürmeden kaçalım. Zaten kedi hastanesini lanetlemişler. Onu da şimdi sizlere göstereceğiz.
Ben haberimi sunamadım. Haberimi sunmam gerek.
Alabilir miyim?
Bu hastanenin üst katı var.
Haberimiz.
Bu üst kat lanetli. Gördüğünüz üzere sizin için sizin için dikkatli bir şekilde göstereceğim.
İnsanlar burayı basmış.
Gördüğünüz üzere burada ay, cam kırıkları var. Lütfen gelin ışık tutun şuraya. Evet, şöyle ben size göstermek istiyorum. Cam kırıkları var. Şöyle gelelim. Gelelim. Burada da yine cam kırıklarıyla olan bir dolap var. Masalar devrilmiş. Herhalde burada içilmiş anladığım kadarıyla. Evet, burada ajansımızın adı yazıyor. Ajans yazıyor. Burada bir sandalyemiz şey. Ay! Tabut gibi. Kapsül. Evet.
Evet.
Burası... Ay, ölü insan var arkadaşlar. Dünya...
Hmm.
Kedi değil ama insan.
Sayın seyirciler, bence insanlar kedileri insana dönüştürüp bizim kedi dünyamızı yok etmeye çalışıyorlar.
Siz görürsünüz insanlar.
Çok dikkatli olmanızı istiyoruz bu durumda.
Burada insan varsa ve az önce gördüğümüz insan eğer koronaysa.
Ya koronaysa diyoruz ve şimdi başka bir haberle karşınızdayız.
Ah, durun, mesaj geldi.
Ve ama önce evet, ne oluyor?
Mesaj geldi. Patrondan mesaj geldi. Söylentilere göre korona virüsü kedi dünyasına yayılmış.
Son dakika, son gelişmeler. Koronavirüs ülkemizde yayılmış durumda. Biz hemen buradan çıkalım bence.
Hemen hemen ajansımıza gidip koronavirüs tablosu beş dakika sonra e, kedi kocadan gelecek. Ona bakacağız. Hemen hemen gitmeliyiz. Araba, arabamız nerede? Park etmiştik şuraya.
Durun, çağırıyorum arabayı.
Gel gel, araba burada.
Araba arada uçuyor.
Araba burada.
Durun, çağırdım. Ben buraya çağırıyorum. Çok hızlı gitmemiz gerekiyor.
Evet, tablo geldi şimdi. Sizden de kaçırmak istemiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Ee, ben tabloya birazcık baktım. Size de gelişmeleri e, iki dakika sonra paylaşacağız efendim. Ee, şimdi geldik. Duralım. Koşun. Koşun koşun koşun. Ay düştünüz, iyi misiniz?
Hayır, hiç iyi değilim. Sanırım ayağımı burktum.
Artık maske takılmak zorunda. Evet. Gelişmeler için oturalım. Evet, oturun. Ben de virüs tablomuzu açıklıyorum. Evet sayın seyirciler, e, virüs tablomuz e, şu şekilde. E, şimdi virüs tablomu açıklıyorum. E, iki bin korona vakası, beş vefat ve e, bunları e, test sayısı da e, Tam olarak beş bin arkadaşlar. Evet, bugünkü haber bültenimiz bu kadar. Bir sonraki haber bültenimizde görüşmek üzere. Lütfen maskelerinizi takmayı unutmayın. Artık koronavirüs dünyada, yani kedi dünyasında da yayıldı. Evet, bitiriyoruz. It's the final me to bararam bam.
Görüşmek üzere hepinize.
Bararam bam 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 bam. Bararam bam.